Böyle bir ortamda kulüpler teröre karşı tek vücuduz mesajı veriyorlar. Neredesin sen Aziz Başkan? İki, kulüpler Türk futbol kulüplerinin geleceği için naklen yayın yasası, Kulüpler Birliği yasası ile ilgili falan Cumhurbaşkanı da durumu görüşmeye gidiyorlar. Bu çay içmeye falan gitmiyor oraya, pasta yemeye ya. Bir de bu işleri görecekler. E sen Türkiye'nin en büyük kulüp başkanı neredesin?
Katılmıyorsun.
Niçin katılmıyorsun? Sen kendini ne zannediyorsun ey Aziz Yıldırım? Nedir bu tripler? Küsmeler? Niçin katılmıyorsun?
18 senedir Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir başkanı.
Ya niye katılmıyorsun? Niçin katılmıyorsun? Ha Cumhurbaşkanını seversin, sevmezsin, eleştir. O beni ilgilendirmez. O senin şeyindir. Kararında beni hiç ırgalamaz. Ama sen Türkiye'nin en önemli spor kulübünün başındasın.
Bir protokol adabı diye bir şey var değil mi?
Protokol dediği bu. Protokol nedir biliyor musun kardeşim? Buraya protokole gitmediler. Cumhurbaşkanı da çay içmeye, kahve içmeye, mami gelsene şeye gitmediler. Pasta yemeye gitmediler. Dediler ki Cumhurbaşkanı da, Sayın Cumhurbaşkanımız, bizim böyle bir görüşümüz var. Kulüpler yasası. Bir naklen yayın havuzunu biz almak istiyoruz. Anonim şirket kurmak. Sonuç olarak bu kanunları kim imzalayacak?
Hükümet imzalayacak.
Sonra? Tamam.
Cumhurbaşkanı imzalıyor.
Cumhurbaşkanı da tamam çocuklar uygundur bu arkadaşlar. Bunu böyle yapalım derse olay biter. Bu Türk futbolunu yani. Sen ne arıyorsun? Niye aram? Niye yoksun orada ya? Niye yoksun ya? Bak bu neye benziyor biliyor musun? Sen de ikimiz kardeşiz. Küsüz. Bayramda aramıyorsun, seyranda aramıyorsun. Bir gün geldi anamız öldü. Ben hala bunu sen geliyorsan mezarlığa ben gel. Ulan anan öldü be. Yani söylenecek çok şey var.
Değil mi? Hocam bu Süper Lig AŞ ile ilgili ne düşünüyorsunuz?
Abi
Şu olur mu hocam? Şimdi yayın gelirlerini onlar paylaştıracaklar.
hiçbir şey. Bunlar birbirine düşerler.
Bir şey diyeceğim.
Miras, miras gibidir. Miras gibidir.
Havuzdan çıkan olur mu sizce?
Ya çıkarsan kenarda ya bak. Bunların hepsi. Ben Kulüpler Birliği'nin nasıl olduğunu ben 20 senedir biliyorum. Hele hele burada malı paylaşacak. Şimdi düşün. Sen, ben, buranın patronu İlhami, iki arkadaşlar filan beşimize bir pasta geldi. Bu pastayı eşit pay etmediğimiz sürece hır çıkar.